Merhaba sevgili çocuklar, bugünkü dersimize hoş geldiniz. Bugün çocuklar çıkarma ve toplama işleminden sorma, sonra sekizinci ünitemiz olan çarpma işlemini göreceğiz. Gelin birinci dersimiz olan bir ve sıfır ile çarpma işlemlerine bakalım. Çocuklar, çarpma işleminde bir ve sıfır özel sayılardır. Neden? Bir sayıyı sıfırla çarparsam sonuç her zaman sıfırdır çocuklar. Bir sayıyı bir ile çarparsam da çocuklar sonuç her zaman sayının kendisidir. Bakalım örneklerimize. Örneğin ne diyor çocuklar? Bak üç çarpı bir sonuç üç, gördünüz mü? Veyahut da diyor ki dört sayının sıfır ile çarpımının sonucunu buluyorum. Soruyu anlamak için bir şekil çizelim. Bakın çocuklar. Öyleyse elimizde dört tane boş grup var. Bu yüzden dört çarpı sıfır sıfır. Bunu unutmuyoruz. Yani herhangi bir sayıyı sekiz çarpı bir her zaman sekizdir. Veyahut da herhangi bir sayıyı sıfırla çarpmak sonuç her zaman sıfırdır. Bir sayıyı sıfırla çarpıyorsam sonuç sıfırdır. Bir sayıyı, herhangi bir sayıyı bir ile çarpıyorsanız sonuç her zaman kendisidir çocuklar. Bunu unutmayın. Bu matematikte sıfırla bire özgü bir durumdur. Hemen sorularımıza başlayalım. beş çarpı bir kaç yapar? beş. Değil mi? Çünkü kendisiydi. Bakın sıfırla çarpmışım. Hiç bakmıyorum. Direkt sıfır yazıyorum çocuklar. Burada ne yazarsa yazsın. Hiç önemli değil. altı çarpı bir neydi? altı. üç çarpı sıfır. Çocuklar hemen sıfır yazdım. Suheyir'de yedi adet saksı var ve her saksı bir ağaç diktiğine göre. O zaman çocuklar ne yapıyorum? Saksıların sayısı çarpı dikilen ağaç sayısı bir, yedi çarpı bir ne yapar çocuklar? yedi. Devam edelim. sıfırı gördüm, gördüm yazdım. biri gördüm, yazdım. sıfırı gördüm, yazdım. biri gördüm, hemen yazdım. Gördünüz mü? Bu iki kuralı bildiğimiz zaman soruları çok kolay bir şekilde yapıyoruz. sıfır, iki. Çocuklar burada bir hata olmuş. Buraya bir yazması lazım. dört çarpı bir, dört. bir çarpı dokuz, dokuz. Muhammed'in altı tane boş sandığı var. Buna göre Muhammed'in sandığında kaç adet kalem vardır? Bakın çocuklar. Sandıkların hepsi boş değil mi? altı tane boş varmış. E onlar o zaman içinde kalem olmaz değil mi? Kalemlerin sayısı ne olur? sıfır. O yüzden işte çocuklar altı çarpı sıfır, sıfır yapar.
Hemen devam ediyoruz. Çok zevkli değil mi çocuklar? Yazdıklarımızı silelim. Bedir havada uçan dört tane balon gördü. Her balonda bir kişi olduğuna göre Bedir'in gördüğü bu balonlarda toplam kaç kişi vardır? dört tane balon vardı. Her balonda bir kişi vardı. dört çarpı dört. O zaman Bedir'in gördüğü kişi dörtmüş çocuklar. Yandaki sandalyenin kaç ayağı vardır? Kaç ayağı vardır? Yanda kaç tane sandalye var? bir. Bir sandalyede kaç ayak var çocuklar? bir, iki, üç, dört. Hemen saydım. bir çarpı dört neydi? Kendisiydi. Gelelim sorumuza. Bakın on beşi bir sayıyla çarpmışım, kendisi olmuş. O zaman ne diyeceğiz? bir. yirmi yedi çarpı bir şey. Sonuç ne çıkmış? sıfır. O zaman ne gelecek çocuklar buraya? sıfır. Gördünüz mü? Şimdi gelelim çocuklar altı sayısıyla çarpmaya. Çocuklar biz iki, üç, dört, beş sayısıyla çarpmayı görmüştük. Şimdi sıra geldi altı, yedi, sekiz, dokuz ve on sayısıyla çarpmaya, tamam mı? Çocuklar altı ile çarpma yaparken iki türlü yapabiliriz. Örneğin çocuklar ya deriz ki mesela sorumuz ne diyor? Tarlada dört sıra üzüm ağacı var ve her sırada altı üzüm ağacı varmış. Toplam kaç üzüm ağacı vardır? Tarladaki sıra sayısı, bulunan ağaçların sayısı. Ya şekil çizerek yaparız, tek tek sayarız çocuklar. yirmi dört çıkar. Yani derim ki o zaman dört çarpı altı yirmi dört. Ya da altı sayısını üç sayısının iki katıdır. Öyleyse altı çarpı beş işlemi de üç çarpı beş işlemin iki katıdır. üç çarpı beş kaçtı çocuklar? on beş. O zaman altı çarpı beş ne olur? otuz. Tamam mı? Şimdi gelelim altı çarpı üç. Çocuklar bir tanesinin şeklini çiziyorum. Bakın. Bu ne demektir? üç sıra var. Her bir sırada altı tane yuvarlak çiz, e, altı tane ne diyelim çocuklar? Mesela ağaç var. Ben çocuklar şöyle çizgi çekiyorum. bir, iki, üç, bir, iki, üç, altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi toplam kaç tane çizgi var çocuklar? on sekiz değil mi? Bu şekilde yapabiliriz. Tamam mı? Mesela altı çarpı beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ben çizgi şeklini kullandım. Sizler kare, yuvarlak şeklinde yapabilirsiniz. dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi ne demiştik çocuklar? Hep altılı gruplar var. Kaç tane olması lazım? beş tane. O zaman toplam kaç çizgi eder çocuklar? Sayarsam hepsini otuz. Tamam mı? altı çarpı iki. Kaç çıkar çocuklar? bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şekil çizerek yaptım. Kaç etti? on iki tane şeklim var. altı çarpı bir. Ne demek çocuklar? Şurayı alıyorum. Bir tane şeklim olacak. Kaç çizgi var? altı. Zaten neydi çocuklar? Bir çarpma kuralı kendisiydi. Şimdi geldik toplama işlemine. Çocuklar altının yarısı kaç? üç değil mi? üç çarpı dört kaçtı? on iki. O zaman çocuklar üç, altı, altı üçün iki katıysa sonuçta on ikinin iki katı olacak. on iki artı on iki kaç çıkar? yirmi dört. Buraya geldim. altı çarpı yedi. altının yarısı kaç? üç. üç çarpı yedi kaçtı çocuklar, hatırlayalım. kırk iki. Pardon. üç çarpı yedi. Hemen silelim. Hı. Kaçtı çocuklar? yirmi bir. O zaman iki katı olduğu için yirmi bir artı yirmi bir eşittir kırk iki. altı çarpı altı. Çocuklar üç çarpı altı kaçtı? on sekizdi değil mi? O zaman ne olur? Burası da on sekiz artı on sekiz otuz altı. altı çarpı beş ne olur çocuklar? otuz değil mi? Bu şekilde. O zaman çocuklar dokuzuncu soruyu sizlerin yapmasını istiyorum. Tamam mı? Çünkü çarpmada çocuklar bol bol çarpma işlemi tekrar yapmasın, yapmanız lazım. dokuz çarpı altı kaç yapar çocuklar? Evet. Çok güzel. elli dört. sekiz çarpı altı kaç yapar çocuklar? Evet. Hemen hızlıca bir şekilde yapabilirsiniz. Ne demektir çocuklar? Mesela şöyle düşünün. Bir tarlada sekiz tane sıra vardır. Her sırada da altı ağaç vardır. Böyle düşünebilirsiniz. Kaç çıktı? kırk sekiz. altı çarpı dört. yirmi dört. Bakın sıfırla çarpmış, ne yazıyorum? sıfır. Çocuklar şunu diyebilirsiniz. Öğretmenim hep böyle şekil mi çizeceğiz? Hayır. İlk başta çocuklar öğrenmek için şekil veya böyle aynı sayıları toplama özelliğini kullanacağız. Ama ileride çocuklar siz tüm çarpma işlemlerini gördükten sonra çarpım tablosunu ezberlemeniz lazım. Oldu mu? Şimdi altı çarpı altı. Çocuklar üç çarpı altı kaçtı? on sekiz değil mi? üç, altı üçün iki katıysa o zaman sonuçta on sekizin iki katı çıkacak. Yani on sekiz artı on sekiz otuz altı. beş çarpı altı. beş çarpı üç kaç yapıyordu? on beş. O zaman on beş artı on beş eşittir otuz. üç çarpı altı kaçtı? on sekiz. altı çarpı iki ne olur çocuklar? iki tane altı on iki. İsa dört oda arkadaşı misket almaya karar verdiler. Her biri altı adet misket aldığına göre toplamda kaç adet misket almışlardır? Çocuklar dört arkadaşı var ve her biri altı adet misket alacak. dört çarpı altı kaç yapar? Hemen hatırlayalım. altının yarısı üç. dört çarpı üç kaç yapıyordu çocuklar? on iki değil mi? altı üçün iki katıysa o zaman sonuçta on ikinin iki katı olacak. on iki çarpı on iki artı on iki yirmi dört. Bir pet shop'ta yani hayvan satan mağazalarda altı tane kafes var. Her kafeste de sekiz tane kuş varmış. O zaman ne olur çocuklar? altı çarpı sekiz kırk sekiz, tamam mı? İki işlem eşit midir? Cevabı açıklıyorum. altı çarpı yedi kaçtı çocuklar? Yapmıştık. kırk iki. Buraya bakın, bakın. Dikkat edin. iki çarpı üç altı değil mi? Aslında ikisi de birbirinin aynısı. Tamam mı? Aşağıda çarpma işlemlerden yanlış olanı seçiyorum demiş. üç çarpı altı on sekiz. Bu doğru. altı çarpı yedi kırk iki idi. Bu da doğru. Bir sayıyı bir ile çarparsam ne olur? Gene kendisi. Bu da doğru. Bir sayıyı sıfırla çarparsam sonuç ne çıkması lazım çocuklar? altı değil sıfır olması lazım değil mi? O zaman yanlış cevap vereni bulmuş oldum. Çocuklar bugünlük dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.